Bugün YouTube kanalımızda yumurta mı civcivden çıkar, civciv mi yumurtadan çıkar, yumurtadan nasıl civciv çıkar, yumurtadan civciv çıkması için gereken şartlar nelerdir onu anlatacağız. Öncelikle yumurtadan mı civciv çıkar, civcivden mi yumurta çıkar onun sorusunu anlatmak gerekirse, öncelikle bu yumurtadan nasıl civciv çıkabileceğini, civciv çıkma şartlarını anlatmak istiyoruz. Bu yumurtalardan tabii ki civciv çıkmaz. Biz bunu sembolik olarak getirdik, bakkaldan aldık. Çünkü bu horozla tavuğun çiftleşmeden elde edilen fabrikasyon usulü yumurtalar. Bunlardan civciv çıkmaz. Lakin civcivin çıkması için horozla tavuğun birleşmesi gerekiyor. Bu birleşmeden sonraki tavuğun yumurtladığı yumurtalardan ancak civciv çıkar. Civciv çıkması için istenen şartlar maksimum 35-37 derece sabit düzenli ısı ve 55-60, %55-60-70 arası da nem. Isı yumurtanın içinde horoz tarafından döllenmiş yumurtanın içinde bulunan embriyo, yumurta düzenli sabit 37 derece 35 derecede tutulduğunda bu ısıyla birlikte yumurtanın içindeki özünde bulunan o spermden, horozun sperminden embriyo zamanla gelişerek, büyüyerek 21 günlük kuluçka döneminde embriyo hayat bularak, vücut bularak civcive dönüşmektedir. Ve 21 günün sonunda da civciv çıkmaktadır. Peki ısı nedir? Isı ne işe yarıyor yumurtada? Hayvanlarda hamilelik dönemi, işte hamilelik dönemi olduğu için memeli hayvanlarda gebe kalma hamilelik dönemi olduğu için 9 ay bir dişi canlı veyahut da 5 ay, 6 ay, 1 yıl canlıların ırkına göre değişmekle birlikte insanoğlu maksimum 9 ayda, 9 ay 10 günde hamilelik dönemi biter ve yavrulama zamanı başlar. Hayvanlarda bu şartlar değişmektedir. İşte tıpkı bu memeli canlılardaki hamilelik dönemi gibi yumurtlayarak üreyip çoğalan canlılarda da işte bu kuluçka dönemi bir tür hamilelik yöntemidir. Hamilelik dönemidir. Yani bu yumurtanın İçindeki o sarı beyaz sıvısıyla sarı yuvarlak maddesi, özünde sperm bulunan madde düzenli olarak yumurtalara 35-37 derece sıcaklık her tarafına verilmek koşuluyla oluştuğunda embriyonun içinde horozun sperminden çekirdek usulü büyüyüp gelişerek dış kabuğuna varana kadar 21 günlük zaman içinde civcive dönüşmektedir. Peki nem ne işe yarıyor? Nem de yumurtanın nemsiz kalarak, kuruyarak yumurtanın içinde gelişen embriyonun kuruyan yumurtanın içinde kuruyarak telef olmasını önlemekle birlikte nem de bu işe yarar. Yani nem yumurtanın içindeki embriyonun vücut bulmasında yumurtanın kuruyarak civcivin telef olmasını önleyen anahtar bir şeydir. Bilim adamları horozla tavuğun, kuşların çiftleşmesini şöyle yorumlamıştır. Horoz erkekliğin sembolü olup cinsel iktidarın sembolü olmakla birlikte maalesef yaratılış gereği horozlarda, kanatlı türü hayvanlarda cinsel penis yoktur. Penisi yoktur. Yani kanatlı kuşların penisi yoktur. Ancak 30'da birinin penisi vardır. Bilim adamları bu kuşların, kanatlı hayvanların üreyip çoğalmasını şöyle yorumlamışlardır. Hem erkekte hem dişi kanatlı canlıda koalak diye bir organ varmış. Dikkat edin. Koalak, koalak. Bu koalak, kanatlı koalak organı hem sindirim sisteminde hem boşaltma sisteminde hem de üremede kanatlı hayvanların bir üreyip çoğalması için, sindirim yapması için, yani bir ıkınma gibi bir şey oluyor. Bu koalak hem erkek kanatlı hayvanda hem de dişi kanatlı hayvanda bulunmaktadır. Bir erkekle dişinin kanatlı hayvanı çiftleşmesi esnasında penisi olmadığından bu erkek horoz olsun, erkek kuşlar olsun, serçeler vesaireler, erkek kanatlı kuşlar olsun, üreme anında, çiftleşme anında hem dişi hem erkek o koalak organını şişirerek ıkınma yöntemiyle çok az bir miktardasını o dişinin üstüne çıktığında horoz veyahut da erkek kuş Dişi kuşun şişirdiği, içten dışa şişirdiği koalak organını yukarıdan erkek kuşun da kınarak şişirdiği koalak organını birbirlerine sıkıca dokundurarak, yani bu bir tür bir bayanla bir erkeğin dudak dudağa öpüşmesi gibi bir şeydir. Yani bu organlar birbirine değdiğinde erkek kanatlı hayvanın koalak organından dışarı çıkan spermleri dişi kanatlı hayvanın arkasından çıkan koalak organı da erkek koalak organı dişiyle birbirine sıkıca sürtünme yoluyla temas ettiğinde erkek kanatlı kuşun spermleri koalak organlarının birbirine sıkıca temas etmesiyle birlikte erkek horoz veya da erkek tavuğun spermleri, menileri dişi kuşun, tavukların cinsel organına bulaşarak bu tür bir çiftleşme yöntemiyle işte kanatlı hayvanlarda üreme, dölleme olmaktadır. Nitekim her şeyi yaratan Yüce Rahman Rabbil Alemin elbette her şeye kadirdir. Bütün canlılara değişik yetenekler, kabiliyetler veren Yüce Rahman da elbette kuşlara da böyle bir çiftleşme yolu göstermiştir. Allah-u Teala canlıların üreyip çoğalabilmesi için alemlerin Rabbi olan, pardon, alemlerin sultanı olan, peygamberi olan kutlu peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ilk gönderilen ayette, Kur'an-ı Kerim'de ilk ayet olan İkra suresinde, Nur Dağı'nda ilk gönderilen İkra suresinde Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Yüce Allah ayetindeki kelamında şöyle buyurulmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Oku, Yaradan Rabbin oku, adıyla oku. O seni bir damla nutfeden, meniden, spermden yarattı diye vahyetmiştir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de alemlerin Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiği Kur'an-ı Kerim'de İkra suresinde hayvanların, canlıların, hatta bitkilerin birbirleriyle çiftleşerek, cinsel birliktelik sağlayarak, çeşitli yöntemlerle cinsel birliktelik sağlayarak üreyip çoğalmasını, neslinin asırlar boyu sürdürmesini bu şekilde canlılara yol göstererek Yüce Allah böyle bir hikmeti tecellide bulunmuştur. Dinozorlar da aynı kanatlı hayvanlar gibi o türlerde olduğundan, hem memeli hem de kanatlı türde de olduğundan dinozorların da üreyip çoğalması aynı böyle kanatlı hayvanlar gibi tahmin edilerek, yani horozların, tavukların olduğu gibi tahmin edilerek kuluçkaya yatma yöntemiyle nesillerini öyle çoğalmışlardır. Ancak dinozorlar Jurassic devrinin sonunda başlayan buz devrinde, 30 bin yıl süren buz devrinde maalesef yok olmuştur. %100'ü yok olmuştur. Hoşça kalın.